Merhaba arkadaşlar, şimdi sizle paten süreceğim. Gördüğünüz gibi patenlerim, dizliklerim ve korumalarım. Korumalar olmadan çok kötü sakatlanabiliriz. Patende de çok sıkı olması bileğimiz burkulup kırılabilir. O yüzden korumalarımın hepsini giyeceğim. Şimdi giyiyorum. İlk önce dizliklerimden başlayayım. Şimdi gördüğünüz gibi patenimi falan giyindim. Şimdi sahaya gideceğiz. Hadi gidelim. Merhaba, şimdi sahadayız. Gördüğünüz gibi. Süreceğiz. İlk önce ayakta durmayı birazcık çalışacağız. Yani kalkarken düz değil de böyle V şeklinde duracak ayaklar. Aslında bu tekli patenlerde oluyor. Çiftlilerde rahat rahat durabilirsiniz. Sonra böyle dururken çünkü hani arkaya doğru kayabiliriz ya, ben birazcık alıştım. Sonra ilerlemek için de ayaklarımızı V şeklinde yapıp içten böyle adım atıyoruz küçük küçük ilk önce. İlk önce küçük küçük yapıyoruz bu şekilde. Ben birazcık ayağımı açmakta zorlanıyorum. Ve hızlanmak için gittikçe böyle büyütüyoruz ve hep ileri bakıyoruz. Hiç aşağı bakmayacağız. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi ay ben de düşebiliyorum. Öyle hızlanabiliyoruz demin gösterdiğim gibi bu şekilde. Çok hızlı gitmek istediğimizde kolları savurabiliriz böyle. Bir şey daha söyleyecektim. Böyle kollar böyle duruyor hep. Öyle gidiyoruz dengede daha rahat durabilmek için. Sonra hızlanırken küçük adımlarla bu şekilde içten hızlanıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya doğru bir daha yapayım. Bu şekilde. Hızlanırken kolları böyle gösterdiğim gibi istediğiniz gibi savurun. Yeter ki böyle hızlanın ve küçük adım atın. Tek ayakta durmayı da göstereyim. Mesela bir de çift ayakta gitme. Tek ayakta durma için ilk önce çift ayak oluyor. Birazcık bu şekilde hızlanıyorsunuz. Sonra bunu çift ayağa çeviriyorsunuz ve tek ayağınızı kaldırıyorsunuz. Gösterdiğim gibi. Şuradan dönüp bir daha göstereyim.
Şimdi gidelim. Şöyle hızlanayım azıcık. Düz duruyorum. Hop. Ama ayaklar arkaya basmayacak. Ben de yeni öğreniyorum. O yüzden gittikçe iyi olacak. Tek seferde yapamıyorum. Şöyle sonra diğer ayak yapıyoruz. Hızlanma hareketini göstereyim. Böyle açıp kapatınca hızlanabilirsiniz. Ama birazcık ilerlerken yapmak lazım. Olduğumuz yerde dururken azıcık zor oluyor. Şöyle ilerliyoruz. Hop hop. Hop hop. Dört şeklinde. Şurada daha hızlı olabilir. Gideyim. Ama çok açmıyoruz ayağı. Ve ilkinde bu şekilde dizleri büküyoruz. Baba şuradan gösterebilir misin? Bu şekilde dizler bükülüyor. Kapatırken böyle düz oluyoruz ve öyle kapatıyoruz. Şimdi size frenle ikinci hızlanma türünü göstereceğim. Gösterdim mi çok iyi hatırlamıyorum. Video azıcık uzun olacak çünkü. Şöyle birinci hızlanma şöyleydi. Bir geriden göstereyim. Şuradan başlayayım mesela. Hop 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 diye böyle bir şekilde gidiyordum. Bir de dönmeyi gösteririm. Zor olsa bile dönebiliyorum. Çok iyi bilmediğim için kendi şeklimde dönüyorum. İkinci hızlanma türü de şöyleydi. Gösterdiğimi yine söylediğim gibi hatırlamıyorum. Ama şu şekilde olduğumuz yerde yapamıyoruz dediğim hızlanma şekli. Bir de durmayı göstereceğim ve dönmeyi. Şu şekilde giderken şöyleydi. Gösterdiğimi şimdi hatırladım. Neyse şimdi geçelim durmaya ya da ilk önce bir şeye dönmeye geçelim. Hızlandık. Çok iyi dönemiyorum. Bilmediğimi söyledim. Şöyle bir hızlanayım. Şöyle yapıyorum ben. Şu şekilde dönüyorum. Bacağı hafif açıyorum ve arka patenimi biraz daha döneceğim yere, yani dıştaki patenimi döneceğim yere doğru bu şekilde yönünü değiştiriyorum. Durma da şu şekilde. Bu aslında bir teknik. Yani benim uydurduğum değil yine.
Şöyle giderken hop V yapıyorsunuz. Ters V. Ama azıcık zor. Ben de demin çok iyi yapamadım. Şöyle bir daha göstereyim. Ama bacak çok açılıyor bunda. Şu şekilde duruyorsunuz. Çünkü böyle yaparken genelde geri gidilir şu şekilde. Geri gidildiği için de o şekilde yaparken hafif geri gideceğimiz için duruyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 1000 like bekliyorum. 1000 like olursa yeni paten videomu çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir daha söylüyorum, like atmayı unutmayın. İkinci videom 1000 like'da gelecek.